Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomu yoldan şöyle açıyorum. Ee, biz sabah erkenden annemlere geldik. Ee, saat dokuz buçuk falan da eşim bıraktı. Şimdi benim bir e, A T M'de işim var. Bir para yatırma işim var. Onu yatırayım. Ondan sonra tekrar annemlere geçeceğim. Anneannemi banyo yaptıracağız birlikte. Akşama börek yapacağız. Ee, D börek istedik. Anneme dedim tek başıma yapmak istemiyorum. Seninle birlikte yapalım dedim. Böyle peynirli, ıspanaklı, lorlu, e, sanırım patatesli de yapacağız. Öyle bir akşam yemeği yapalım dedik birlikte. Muzaffer Sıra çok sıkıldım dedi birkaç gündür. İşte anneanneme gidelim, anneanneme gidelim dedi. Aslında Ali Uras da rahatsız. Hiç evden çıkmak istemiyordum ama e, çocuğa ne diyeceksin? Kaç gündür evde sıkılıyor. E, dün işte e, böyle biraz vakit geçirdik birlikte ama yok, illa dışarıda bir yerlere gitmek istediğini söyledi. E, eşime de dedim sabah annemlere bırakır mısın bizi diye. Tamam dedi. Biz de hazırlandık, birlikte annemlere geldik. Ay hava çok güzel. Sabah çok soğuktu. Bu hava tam hasta ediyor. Böyle gölge, gölge kısımlar çok soğuk. Güneşin vurduğu yerlerde çok sıcak. Hani ne giyeceğinizi, ne yapacağınızı tam olarak bilmediğiniz bir hava. Ben de dedim, baktım hava güneşli görünüyor. Böyle ince olan ceketimi giydim. Zaten eşim akşam alacak. Bugünü de burada geçireceğiz bakalım. Ay. Normalde aklımızda anneannemin banyo yaptırma işi yoktu. E, bu arada anneannem şey yatalak. Hani yatalak derken e, yatıyor zaten hani genel olarak ama bir tuvaletine kaldırıyoruz. Bir de e, şey banyo yapacağı zamanlar e, kalkmış bulunuyor. E, biz bizim yardımımızda yürüteci var. E, lavabosu, tuvaleti şeyde e, böyle sandalye oturaklarda aynı odanın içerisinde. Hani kadıncağız yatıyor zaten sürekli. Biz de istediği zaman işte banyosunu falan yaptırıyoruz. Bazen haftada bir oluyor, bazen iki haftada bir oluyor. Duruma göre değişiyor. Neyse, şimdi ben A T M'ye yaklaştım. Ee, sosyete pazarı vardı ya annemlerin evine yakın. Şimdi oradayım zaten. Sosyete pazarı çok yakın buradan. Ee, Üst geçide şu taraftan daha yakın ulaşırım sanırım. Aradan geçeyim. Bugün günlerden çarşamba mı? <laughs> Herhalde aynen. Dün annemler pazara gittiler çünkü. Bugün çarşamba. Pazartesi ve cumartesi günleri sosyete oluyor. Eğer annemin işi yoksa cumartesi günü sosyeteye gelmeyi düşünüyorum. Eğer hava da güzel olursa tabii ki. Ee, sosyetede biraz gezelim bakalım. Hani bayağıdır gelmiyorum çünkü. Neler var neler yok. Bir bakayım. Ee, bir tane tepsi istiyorum. Çay tepsisi, tepsisi. Var benim bir tane. Hatta dün de bahsetmiştim ya. Belki sosyete pazarında görürüm dedim. Ee, bazen çok güzel şeyler geliyor. Haftadan haftaya da değişiyor. Her zaman aynı olmuyor tabii. Hani e, bazı satıcılar cumartesi geliyor, bazıları pazartesi geliyor. İşte vaktiniz olacak, bir de rahat olacaksınız. Çocuklar falan olmayacak. Gezeceksiniz. Ama maalesef tabii. Neyse. Şimdi ben yakınlaştım. Üst geçitten bir çıkayım. Bu üst geçidin olduğu yer e, şu taraf. Çocuk mezarlığıymış eskiden. E, şu an üzerinden geçiyoruz. Yani bilmiyorum nasıl oluyor ama. Daha sonradan burayı böyle bahçe gibi yapmışlar. Hatta bazı taşları da görebilirsiniz dikkatli baktığınızda. Böyle mezar taşları var. Hatta bir tane şurada bir yerde, şurada var. Normalde bura mezarlıkmış. Çocuk mezarlığı olarak geçiyormuş. Çok kirli ama. Neden bu kadar kirliyse? Normalde temiz bakıyorlardı ama buralara. Kış diye mi artık? Şöyle. Şurası Halk Eğitim Merkezi. İşte e, şurada A T M'ler var. Benim gideceğim yerde orası. E, bu tarafta da şurada Yunus Emre Camii. Şurada da Yunus Emre Taziye Evi var. Nedim Çocuk Mezarlığı diye şurası. E, az ileride de kültür merkezimiz var. Böyle bura. Maraş tam yaşanacak bir şehir. <laughs> Seviyoruz yani şehrimizi. Böyle büyük şehirlere göre daha iyi.
Çok mu yoruldun? Nefes nefese kaldın. Tamam, ben yapayım mı gerisini? Sen yapacak mısın?
Hı hı.
Bence yeter.
Bileklerini içine sokma. Şöyle yapacaksın bak, şu kadar. Şöyle. Yok, elin üstünü çok yapma. Yumruklarını yap şöyle.
Hı.
<laughs> Annem bileğini şuraya koyma bak. Şöyle yap sadece.
Bak şuralarından.
Heh.
Ha, evet.
Böyle. Yok, çok içine yapma. Tamam, bu kadar.
Ben yürürken şunu şöyle eziyorum ya anne, onu görüyor aslında.
Tamam.
Hı.
Tamam. Ha, senden gördüğünü yapıyorsa.
Aynen, ben şöyle şöyle eziyorum.
Şöyle şey.
Heh, aynen öyle işte, o muhtemelen şöyle hissediyor. Bak bak, becerikli oğlum maşallah sana.
Altın üstüne mi getireceksin? Dur bekle. Bekle bir dakika, dur şu altını şuraya yapayım da. <laughs> Tamam. <laughs>
Allah.
Allah. Oo.
Çok oldu.
Çok oldu ya. Bunu temizleyelim, unlayalım, tamam mı?
Ay
Yeter.
Yeter, evet bu kadar yeter annem.
Bence yeter.
Çok güzel yapmışsın.
sizi bitti ama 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 çok güzel tattın ki.
Bitirdik hamuru. Çok güzel yaptın. Eline sağlık.
Şimdi biz böreğe başladık. Dedem istedi. Bugün anneannem banyo yaptırdık ya.
Bakın ben ne yapıyorum.
Şöyle göstereyim. Hı. Aferin sana ya.
Hı hı. Ben ne satıyorum?
Çok güzel yapıyorsun anneciğim.
Arkadaşlar. Ben atıyorum arkadaşlar. Ama bir kanalına büyük dedi. Şey, bir satıyorum. Şey yapıyordum.
Börek.
Bir kazandım bir kanalına büyük dediye.
Sen mi hazırlıyorsun?
Hı hı.
Ay, ellerine sağlık.
Sizin ise.
Sizin de. Tamam, senin de.
Sizin de hatta.
Size biz bunları da mı yapacaksın teyzelere?
Hı hı.
Aferin sana ya.
Onlar ya.
Evet onlara. Aferin sana. Dedemin canı börek istemiş. Börek istemişti annemden. Zaten dünden söylemiş. Biz de bugün yapalım dedik. Ee, saat de altı oldu bu arada.
Hı hı.
Anneannemin banyosu iki saat, iki buçuk saat rahat sürüyor. Daha sonradan işte çocukları uyuttuk falan derken bayağı zaman vakit geçti. Ali Uras şimdi uyuyor. Öyle. Biz de börekleri yavaş yavaş başladık.
Hop.
Şimdi ıspanaklı kıymalıyı biz seviyoruz. Eşim yer, annem yer, ben yerim. Ee, dedem de çok seviyor bunu. Böyle peynirliyi erkek kardeşim yiyor. Yani bu lor mu anne? Lorlu peynirli mi?
O sade peynir.
Bu sade peynir. Bunu erkek kardeşim yer.
Öbürü lor.
Onun bunun dışında başka hiçbir şey yemez.
Maydanozlu olan.
Bunu gene biz yeriz. Anneannem yer mi?
Yok.
Anneannem yemiyor ama dedem yer. İşte bunu da biz yeriz yani. Patatesliyi de babam yer. Babam başka diğerlerinden yemez. Biraz da yerse peynirli yer birkaç tane. Onun dışında patatesli yiyor. Dedem de çok seviyor patatesli. Yani herkesin damak tadına göre, zevkine göre ayrı ayrı iç hazırladık. Yapacağız.
Biraz çöktür oğlum.
Ben çok güzel.
Biraz da.
Hangi hangisinden başlayayım fark eder mi?
Ispanaklı yap biraz.
İlk başta mı?
Koysana koysun.
He. Hı.
Hı.
Yap bakalım hadi. Şey peynirli falan lorlu kalırsa da önemli değil yani.
Hı hı.
Doğdun anne. Doğdun anne. Doğdun anne. Doğdun anne. Hadi üstüne.
Teşekkür ederim.
Hadi bakayım.
Çok sağ ol. Acaba hamur mu sen oldun? Sen mi hamur yaptın belli değil oğlum.
Ay ya.
İyi mi?
Hı.
Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş.
Ama no.
Evet hamuru. Ellerine sağlık.
Biraz daha değil mi?
Biraz daha yap.
Tamam.
Saçlar hamur, burun hamur.
Doğdun anne.
Kıyafet öyle. Un.
Doğdun anne. Doğdun anne.
Sen çevir çevir. Masayı kuralım anne.
Hı?
Masayı kuralım. Şimdi biz bütün börekleri bitirdik. En başta ıspanaklı vardı. Şu an annem onları kızarttı. Burada patatesliler vardı. Onların da yarısı bitti. Şu sıra peynirli. Buradakiler de lorlu. Az kaldı bakalım. Bunları da halledersek hemen babama yetiştirmemiz lazım. Onları yiyeceğiz. Biz yemeğimizi yedik. Vallahi tıka basa yediğimiz için yanına hiçbir şey koymadık. Şöyle annemle bir kahve içelim dedik. Ee, saat şu an dokuz buçuk ona geliyor. Eşimin gelmesine bir yarım saat kırk dakika falan var muhtemelen. Daha eşi uzamazsa. Böyle. Zafer Saç da yeni kalktı. Böyle ağlayarak uyandı falan, zaten hiç e, rahatı da yoktu. Hasta bildiğiniz gibi. Neyse. Şimdi kahvelerimizi içelim. Eşim gelsin bakalım. Oturur mu gider miyiz? Duruma göre.
İşte o.
Tamam kırılsın
Bak.
Hangisi kırıldı? Ha şişe mi? Tamam, bir şey olmaz.
Şeyim alurası tekledi.
Tamam. Bir şey olmaz.
Sen küçücük yoksun.
Bir şey olmazsa olsun.
Ne işin var onunla Allah'ım. Tamam annem buraya basma.
Gel oğlum. Rabia terlik var mı ayağında?
Süpürelim burayı. Var anne.
Tamam. Kırılsın.
Daha net belli.
Süpürgeyi getireyim de.
Gider ayak.
Olsun, bir şey olmaz. Kırılacağı varmış.
Oğlum uzak durur musun aşkım?
Tamam.
Bir yerine bak batabilir. Sıçradı çünkü içinde su da vardı. Görünmüyor da tam.
Ay ne yaptı?
Burnun mu aktı?
Hı hı.
Anneannene de hadi burnunu silsin bir tane.
Anne.
Geldim bir tane.
Bunu yaptı.
Bunun vardı.
Vay süpürge.
Evet.
Yiyeyim.
Annem önce burayı ıslak ya.
Evet.
Bir bez getir.
Tamam, bir bez getireyim.
Atılacak bir bez getir.
Tamam, getireyim dur da.
Yapışmasın.
Ben
Şunu da göstereyim. Annemin zulasını patlattık biz. Şöyle misafirler için kahve yanına internet, e, indirime girmişti. E, getirttirdik. Neyin bu anne? Kahve dünyasının. Şöyle kahve dünyasının çikolataları. <laughs> Şöyle dört paketini kaça almıştın?
yüz lira herhalde. doksan dokuz mu?
yüz liraya falan denk geldi. Yani gayet güzel. Tadı da yani denediler. Şu an ben tadına bakmadım ama. Zafer Tıraş nasıl?
Hı.
Hı, evet onayla. Denendi, onaylandı.
Bir tane. Hı. Bir tane de bundan.
Evet. Birer tane al.
Başka hangi renkten almadın oğlum? Bir de
Özel
Onlara bak.
pembe almadın, evet.
misafirlerine özel annemin. <laughs> Böyle.
Ama bize.
Değil mi? Misafirlere kalırsa. Hmm.
Bak ben nasıl seçtim.
Nasıl güzel.
Bak ben nasıl seçtim bunu. Bak ben nasıl seçtim.
Aferin sana.
Acayip lezzetli. <laughs>
Asit seçtim.
Evet, acayip lezzetli.
Yani biz bir şey yiyeyim tamam mı?
Bir sürü yiyemeyiz anneciğim.
Neden?
E, kankana kalsın, yengene kalsın, dedene kalsın.
Hı hı.
Anneannenin gün arkadaşları var, onlara kalsın. Hepsinden yersek hem karnımız ağrır. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Abi oğlum. Ay çok mutlu.
Hmm, yerim seni ben. Çikolata mı yiyorsun?
<laughs>
<laughs> Maşallah sana.
Bak istiyor. <laughs> Gözleri şaş oldu.
<laughs> Çok mutlu.
Bence yeter. Ha, yeter. <laughs>
<laughs> Bu son. Bir tane daha veriyorum, son.
Alerji olursun annem.
Bu son. Bitti. Tamam, yeter.
Anne bunu sen yer misin?
<laughs> Yerim tabii ki. Hı.
Evet yiyeceğim.
Ağzını yedi. Biz şimdi eve geldik.
Olamaz hadi.
Sayılır, asansördeyiz. Ee, oğlumun kargosu gelmişti. Bir oyuncak sipariş etmiştim. Onu kargoculara söyledim. Bir oda var, oraya bırakın demiştim.
Ama gelemiyor.
Şimdi onu alacağız.
Hı hı.
Neyi?
Ama ben geçtik. Açtık oynayacağım.
Ne yapıyorsun?
Kesik kesik oynayacak.
Kesip kesip oynayacağız diyor.
Tamam işte. Evet. Şöyle. Geç bakalım.
Geç oğlum.
Bir, iki, üç, dört.
Koş.
Bir dakika oğlum.
Ben kazandım.
Sen kazandın, ben yine kaybettim.
Şu odadan şeyi alsan önce. Kapıyı aç da.
Yavaşça.
Netlemiyor.
Tam tam domates domates.
Bırakır mısın?
Yok. Parça. Tam tam tam.
Şurada.
Bomba.
Dur oğlum.
İşte.
Orada soğan şeyi var ya, onun içine koydu.
Al onu.
Aa.
Bu ne?
Sürpriz sana. Sana hediye.
Hangisi?
Sana hediye aldık.
Ben hangisi?
Bilmem. İbrahim'cim ayakkabılarını çıkarsana canım.
Ben çok beğendim. Kokusu giydiririz bunu.
Geçeyim. Işığı da basayım.
Kokusu giydiririz bunu.
Sağ ol.
Kim getirdi?
Kokusu giydiririz.
Evet, daha üzerimizi bile çıkartmadan kargomuzu açıyoruz.
Aha, kokusu açıyor.
Evet, kargomuzu açıyoruz. Bir dakika. İbrahim şey versene bir tane.
Bir de anne. Bu.
Bıçak ya da şey e, anahtarın da olur.
Çak çak. Anne sen ne oyunu baba?
Ya da tamam açtım. Tamam açtım. Dur oğlum parçalamadan. Aa.
Aa. Bu ne?
Aa, bu ne?
Anne, anne, anne bunu.
Açalım mı? Bir dakika oğlum. Bir dakika gösterelim. Şöyle bir e, kesme meyve oyunu aldık. Bir dakika anneciğim.
Oyunluk.
Şöyle göstereyim. Bu birlik oyuncağın ürünü.
Oyunluk. Bu benim mi?
Kaç parçaydı? Bir dakika anneciğim. yirmi iki parça.
<laughs>
Ee, Ali, Muzaffer Sıraç e, mutfakta benimle birlikte bir şeyler yapmayı çok seviyor. Hani ben yemek falan yaparken bıçak istiyor genelde. Onu vermemek için aslında.
Onu adam. Bakayım hadi hayır.
Hadi açalım. Açayım mı?
Az.
Hadi bakalım.
Yaptı.
Aa, içinden şöyle soğan çıktı.
Şuraya bakayım.
Mısır çıktı. Ee, elması var.
Kesin.
Lahanası var. Şöyle. Başka çilek var. Bir dakika anneciğim. Böyle bir mantar var. Havucu var. Başka? Aa, şey de vardı. Karpuz var mı? Karpuz yerine lahana koymuşlar.
Artık.
Bir de şöyle bir patlıcanı var. Kesme tahtamız var. Kaşık.
Anne baksana. Kesin.
Çatal. Tamam anneciğim, bir dakika göstereyim.
İşte.
Şöyle de bir tane bıçağımız var.
Bak.
Ürünler bence gayet güzel. Şey de kaliteli yani.
Haydi.
Çok öyle efem değil.
Anne bakayım.
Basit bir oyuncak değil.
Kaşık kuşak değil bu.
Evet, değilmiş.
Kaşımadı bunu.
Aynen. Bunları ama yıkayalım bir.
Anne.
Bak çok toz oldu.
La la la. Anne. Anne. Anne ben yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi anne?
Yok anneciğim. Yani ellemesen dokunma, pis bunlar.
Tamam anne. Ben bir şey. Vay. Sen oldu şuna.
Eli kalır kardeşim. Ama ona kaç defa çıkma diyorum bebeğim, lütfen.
Tamam. Tamam.
Kırılsa kardeşin de bacakları acıyacak senin de.
Tamam. Tamam anne kırmaz.
Ya kırılırsa?
Kırmaz ben tamir ettim onu.
Beğendin mi oğlum?
Ben anne.
Teşekkür ettin mi babana?
İşte diğer baba.
Sağ ol oğlum, güle güle kullan.
Kesesine bereket.
Ama ne koyayım?
Biraz. Gel bakalım buraya gel ya. Gel gel.
Ben seni tamam anne.
Gel.
Efendim bir tane?
Gel gel Ali biraz. Gelmiyor musun?
Zafer Sıraç diyor baba.
Gel bakalım oyuncaklarını oynayalım, gel gel.
Yıkayayım mı canım?
Ama yok. Ne yapayım?
Yıkasın anne. Gel bakalım.
Ama ama oyamam anne.
Gel gel.
Kim var? Anne bir şey sayılıyor bu.
Evet, çok güzel oluyor bir tane.
Kardeşim.
Evet. Şimdi bunları sileriz bezle, tamam mı?
Tamam. İşte başlayayım. Bana
Hı hı.
Anne bize bak bak buna.
Evet.
Başka bu. Bunu kaçıracağız. Arkadaşlar. E, hamsiyatı. Hadi işte koyayım bunu. İşte koyayım. Neyse koyayım bunu. Bilmem bismillah. Ay yürük yürük çok şunlandım.
Evet aşkım.
Bardak. Bardak bu anne.
Havlu da çıkartalım.
Ben onu çıkar koyayım bunu.
Kurulayalım mı?
Hem bunu koyayım.
Tamam.
Çok güzel onlar. Çok beğendim.
Bunun içine koyalım mı?
Şimdi koyacağım.
Evet, bunun içine bırakalım.
Anne, şimdi bakayım. Anne ben de bir mi şimdi?
Tamam. Sana da bez vereyim mi? Kurulamak ister misin?
Aha. Neden istiyorum?
Al, sen de bununla kurula.
Tamam. Hadi koyacağım.
İyice kurut ama, tamam mı?
Tamam, iyi koyacağım.
Hı. Dur. Bekle, senin önüne koyalım.
Tamam, şöyle elime giyiyorum.
Evet. Tamam, yavaş. Tamam. Sakin ol, düşme.
İstiyorum her şey.
Evet, temizliyor her şey benim oğlum. Hı, mis gibi olmuş ya.
Mis gibi oldu. Çok beğendim bunu.
Evet.
Hı. Bitti.
Tamam. Al bakalım kesme tahtanı da.
Tamam.
Hadi götür babanla. Ver bana havluyu.
Tamam. Hadi. Baba hadi. Ben oynayayım şey.
Dikkatli git, düşme.
Tamam. Ben oynayayım burada.
Aferin sana.
Baba.
Şimdi eşimle oğlum oynuyorlar içeride. Bize şu şekilde bir davetiye geldi. Kahramanmaraş Belediyesi'nin onayladığı bir sergiden. E, davetiyemizi bu şekilde. E, resim sergisi bu. Bir yağlı boya resim sergisi diye geçiyor. Bu e, sergiyi düzenleyen benim eşimin iş yerde, yani müşterisi oluyor. Bize de bu şekilde bir davetiye göndermişler. Cuma günü başlıyormuş altı Ocak. Pazar gününe kadar süresi varmış. Pazar günü gitmeyi düşünüyoruz. Oradan da eşimin annesinin yanına köye gideceğiz. E, kayınvalidemin, e, benim iki kayınvalidem var bu arada. Biri eşimi büyüten annesi, Allah razı olsun. Biri de doğuran annesi. Eşimi büyüten annesi burada, e, Maraş'talar. E, eşimi doğuran annesi de köydeler. Pazar günü eşimin annesine, Zeynep annemin yanına gideceğiz. Birlikte vakit geçireceğiz. Ondan önce bir sergiye uğrayalım dedik. Şöyle, burada kültür merkezinde olacakmış sanırım sergide.
Bir bakalım dedik. Sergi bayağı güzel. Kahramanmaraş üzerine sanırım serginin konusu da. E, bu bizim Maraş yöresine ait şey var. Tarhanamız, işte bulgurumuz, kuruluğumuz, o tarz e, şeyler var. Buradaki resimlerde de açıklıyor zaten. İşte bulgur kaynatanlar, tarhana aşı yapanlar, şöyle tarhana serenler. Burada kahvaltı yapan genç kızlarımız var. Annelerine yardım edenler. Burada yoğurt satan işte bir abimiz var. Sanırım şurası Sütçü İmam Çeşmesi'nin orası. Şu arkadaki Ulu Camimiz. Ee, çarşımızda, merkezimizde çok tarihi bir Ulu Camimiz var. Bir gün kısmet olursa inşallah sizi oraları da gezdiririm. Ee, burada da burayı bilmiyorum ama şurası Yeşilgöz. Ondan eminim. Ama şuranın neresi olduğundan emin değilim. Burada bir şelale var ya, Şavruk, e, Şavruk Şelalesi diye bir yer var ya orası. Çünkü ben de gitmedim daha oraya. Böyle. Burada eski yapı bir tarihi böyle evimiz var. Ee, şeyine dışarısına şey asmışlar. Kuruluk asmışlar sanırım. Biber kuruluğuyla patlıcan kuruluğumuz var. Ee, şu dam kısmına salça sermişler. Ee, başka şu arka tarafta üzüm, üzüm toplayanlar var. Bilmiyorum, bayağı güzel bir şeye benziyor. Sergiye benziyor. Bakalım gidelim. Sizi de bir yanımızda götüreyim tabii. Ee, gezmiş oluruz, görmüş oluruz birlikte. Öyle. Neyse artık eşimle birlikte, çocuklarla birlikte içeri geçeyim ben. Eşim hemen böyle bir börek falan yapmıştık ya. Ondan getirdim. Ee, ya çay isterse çay vereyim. Ee, yanına başka bir şey isterse koyarım. Turşuyla falan onu yesin. Yarın zaten işe yemek götürmeyecekmiş sanırım. Kahvaltıya götürürüm börekten dedi. Onu da hazırlayayım, paketleyeyim, dolabımıza kaldırayım. Ee, bugünlük videom bu kadar. Ee, videomu buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Çok sevinirim destek olursanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.